Herkese Arnavutluk'tan selamlar arkadaşlar.
Merhabalar. Bu bölümde Tiran'a geldik.
Bugün...
İlk durağımız olan kaleye geldik. Bu kale normal bildiğiniz kalelerden değil. Biraz daha bu Antalya'daki kaleye benziyor. Kale içine benziyor daha doğrusu.
Ama onlar kalenin içine yapmamışlar. Bunlar kaleyi bildiğin içine böyle dükkanlarla doldurmuşlar falan.
Restoranlar, hediyelik eşyacılar dolu içerisi.
Aynen. Kale Tiran.
Şöyle Tiran Kalesi'ne hoş geldiniz.
Her yer Türk.
Burada girdiğimizde beni en çok şaşırtan şey reklam bu arada ama olsun, bayağı başarılı. Şöyle direkt arıtma suyu koymuşlar.
Bence şişemizi doldurabiliriz. Bu arada güzel akıyor şu an. Sen
Diğer taraf daha iyi. Bu şekilde direkt girdiğinde sizi arıtıcıdan su içebileceğiniz bir çeşme karşılıyor.
şeker gibi çok güzel.
Çok güzel.
Keşke Türkiye'de de böyle reklamlar olsa, değil mi?
Evet. Şurada da hediyelik eşyacı var. Aha, gel hadi biraz bakalım neler varmış magnet.
Biz hiçbirini beğenmedik.
Hepsi direkt böyle ilk düştüğünde kırılacak gibi şeyden yapılmış. Kırılgan bir alçıdan yapılmış yani. Bayağı kalenin içini güzel dizayn etmişler bence.
Ya böyle akşam ışıklandırması çok daha güzel bence. Aa bak şunda ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne bu?
Mesela makarnayı koyuyor ya böyle yuvarlak. Böyle yuvarlattırıyor ama böyle şekil şükür oluyor.
Makarnayı mı üstünde yuvarlıyor?
800 aynen. Hamuru küçük koyuyor, yuvarlatıyor.
He, anladım.
Böyle deseni çıkıyor.
Güzelmiş.
Bence çok güzel. Uygun olsaydı alırdım. Bak.
800'lük. Kalenin içi böyle dükkanlarla dolu ve çok küçük bir alan aslında. Baştan sona yürümek isterseniz 200 metre falan sürüyor bir uçtan bir ucu.
Etraf göstersene.
Bayağı otantik bir ortamı var. Şu an kaleyi bitirdik. Burası kalenin çıkışı. Yani baştan sona yürümesi 3 dakika ya sürdü ya sürmedi. Burada hemen yakınımızda bir katedral var. Oraya gidiyoruz. Sonrasında Tiran Piramidine gidip meydana geçeceğiz. Burası da gezmek istediğinizde merkezi bir gün sürmüyor bile.
Aynen ya. Yani boşuna Balkan turları 7-8 gün sürmüyormuş, onu anladık biz. Hemen bitiyor her yer.
Abi gittiğimiz her yer resmen bir günde bitiyor yani şu anda. Hello. Girişi bayağı otantik ha.
İçeride böyle bir yanık plastik kokusu var şu an.
Mumlar kokuyor.
Mumlardan mı?
Aynen. Sabah keşke girseydik. Buraya güneş
Sabohi.
çarpıyordu. Ve güzel görüntü oluşabilirdi. Tarihçesi neymiş buranın?
Bu kilise yeni bir kilise ya. Bir tarihçesi yok. Burada böyle Vodafone bir köprü yapmış. Bu köprüde ücretsiz Wi-Fi var. Burada Wi-Fi'ye bağlanıp rahatça gezebiliyorsunuz internette.
Bence geçeriz. Bence çok güzel bir köprü.
Evet. Dizayn olarak da gayet başarılı.
Hadi biraz dinlenelim.
Hayır, devam edelim. Şu an değil. Burada genel olarak
Biraz.
her yerde ücretsiz Wi-Fi var.
Banklarda falan.
Güneş panelli banklar yapmışlar. Hem modem koymuşlar içine hem de USB şarj bölgeleri. Ya Türkiye'de de var.
Bir de çok hızlı internet. Gerçekten çok hızlı.
Türkiye'de de var ama buradaki bilmiyorum, bana başarılı geldi internet noktasında. Genel olarak Tiran'da görülecek yer çok az ama şöyle güzel bir yanı var. Görebileceğiniz tarihi yerler de hep dip dibe. O yüzden yorulmadan şehri gezebiliyorsunuz. Şöyle <laughs> bizi uzun bir merdiven yolculuğu bekliyor.
Oo, o ne be?
<laughs> Söylemedim mi?
Aşkım. Buranın bu muymuş piramit?
Evet, piramitimiz bu.
Bu arada ben hiçbir yer araştırmıyorum. Her yer bana sürpriz oluyor. Bence daha eğlenceli böyle. Çünkü yanımda sonsuz bir neydi? Rehberim var.
Gezi boyunca rotayı ben yapıyorum. Nereye gideceğimizi beraber karar veriyoruz. Ama şu an çoğunluk yük bende. Gezme konusu da onda. Şimdi hadi çıkalım. Sayıyor muyuz basamakları? Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
3, 2, 1.
Başla.
1, 2, 3, 4,
A few moments later.
94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Much later.
109, 110, 111, 112, 113, 114 basamak.
Ah.
Ve manzaramız bu şekilde.
Bak. Oha. Ne güzel.
Şimdi çanlar bizim için çalacak. Yüksek lava ya. Değdiremedim. Aa, ananı satayım. <laughs> Piramitlerden yaklaşık bir 20 metre uzakta da şöyle bir yapı var. The Cloud diye geçiyor burası. Buranın aslında hiçbir olayı yok. Tamamen mimari olarak böyle bir metallerden yapı yapmışlar.
Sanat.
Aynen, sanatı sergiliyorlar. Camların üstüne çıkıp buralarda farklı pozlar yakalayabilirsiniz. Onun dışında burada yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Burada caddelere böyle ferahlama noktaları koymuşlar. İçeriden girip güzel bir ferahlık elde ediyorsunuz.
Şu an ferahlamadım ben.
<laughs> Rahatladın mı?
Bu tarafa doğru gelin. Hayır, tam değil. Ah.
Burada herkes medeni bir şekilde ışıkları bekliyor. Araba gelmese de geçmiyorlar. Ama biz yine Türklüğümüzü belli edip ne yaya geçidi kullanıyoruz, ne ışıkları umursuyoruz. Direkt bodoslama yapıştırıyoruz. Bu arada da kilisemize geldik. Burası da İsa'nın Dirilişi Kilisesi olarak geçiyor ismi. Oo.
Çok iyi. Aha. Çizim yapıyor.
Yine bir restorasyon ve yine bir çalışma üstünde olan abimiz var sol tarafta da. Motifler bayağı güzel burada ya. Sonunda meydana geldik ve gezimiz bitiyor inşallah.
İnşallah.
Böyle bir tatlı atlı karıncamız var. Tam karşımızda da bu Arnavutluğun kuruluşundaki insanları sembolize etmek için duvara bir resim çizmişler. Bu şekilde Özgürlük Savaşı'nı sembolize etmişler. Girdin mi sen? Üstün ıslanmış.
Ne? Girmedim. Bu ıslanabilir diye.
Hemen karşımızda da opera binası var. Şöyle dönme dolabı da göstereyim. Dönme dolabın hemen sol tarafında da cami var. Burada da yine Müslümanlar çok fazla. O yüzden hem kilise hem cami her yerde görebilirsiniz. Namaz vakitlerinde de ezanı her türlü duyuyorsunuz o yüzden. Ve
<laughs>
niye girdin?
Ayaklarım ıslattı. <laughs> Çok güzel.
Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hoşçakalın.